Merhabalar arkadaşlar, Scratch'te 5. etkinliğimizde sizlerle beraberiz. Bu haftaki etkinliğimizde sahneye eklediğimiz kuklalardan seslerin çıkmasını sağlayacağız. Bu çalışmaya bir göz atalım isterseniz. Tam ekran yapıyorum. Gördüğünüz gibi dekorumuzda çeşitli canlılar var. Hayvanlar ve insan. Horoz, at, köpek, kedi, kuş, ördek, civciv, tavşan ve insan. Buradaki hayvanların üzerine tıkladığımız zaman sistem çalışıyor. Şimdi bayrağa tıklayayım bir.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber hayvanların isimlerini öğreneceğiz. Sevimli dostlarımızın üzerlerine tıklayarak isimlerini öğrenebilirsiniz. Köpek, kedi, at, horoz, civciv, tavşan, ördek, kedi.
Özellikle bu çalışma okul öncesi öğrencileri için eğitsel içerik ifade ediyor. Şöyle ki biliyorsunuz okul öncesi öğrencileri buradaki hayvanları mesela köpeğe hav hav diyor ya da kediye miyav diyor. Bunların asıl isimlerinin işte kedi, köpek, işte tavşan olduğunu belirtmek için küçük bir eğitsel çalışma. Biz bunu normal kullandığımız eşyalara da uyarlayabiliriz ya da İngilizce kelimelere de uyarlayabiliriz. Benim bugünkü etkinliğimde sadece okul öncesi öğrencilerine yönelik eğitsel bir içerik oluşturmak istedim. O yüzden böyle bir şey yaptım. Kodlarına bir bakalım. Bakın burada çeşitli kuklalar var. Civciv kuklasına yazılan kodlar şu şekilde. Köpek kuklası, kedi. Ve dikkat ettiyseniz hep olayı başlatan kod bu kukla tıklandığında. Tavşanda da yine aynı şekilde. Yine atta da aynı şekilde. Yani bu kukla tıklandığında ne demek? Bu kuklanın üzerine fareyle bir kez tıklandığında şu alt satırda yer alan kod çalışsın. Burada aşağı açılır oka bastığımız zaman sesini bitene kadar çal kodunun aşağı açılır ok tuşuna bastığımız zaman çeşitli ses dosyaları var. Bizler bilgisayarımızın mikrofonunu kullanarak bilgisayarımıza çeşitli sesler ekledik. Nedir bu sesler? İşte at kelimesi, köpek kelimesi, kedi kelimesini kaydettim ve kodlamada bu kodla bu ses dosyasını çağırdım.
İnsan kuklasına tıklayacağım şimdi. Şu anda at kuklasındayım. Bakın bu kukla tıklandığında record sesini çal diye kod eklemişim. Şimdi insana tıkladım. İnsanda ise arkadaşlar bayrağa tıklandığında record sesini bitene kadar çal kodu var. Yani bu ne ifade ediyor? Sistemi tam ekran yapıp bayrağa tıkladığım anda şurada insan kuklasına eklemiş olduğum ses otomatik olarak çalışacak. Yani burada bakın insana tıkladığım zaman çalışmıyor dikkat ederseniz. Yani insan herhangi bir cümle kurmuyor. Bunun olayı başlatan kod neydi? Bayrağa tıklandığında, yeşil bayrağa tıklandığında ise çalışacaktır.
Merhaba çocuklar.
Bakın ses dosyası çalıyor.
Bugün sizlerle beraber hayvanların isimlerini öğreneceğiz.
Kırmızı topa tıkladım ve uygulamayı durdurdum. Evet, dilerseniz beraber başlayalım. İnternet tarayıcımızı açıyoruz ve scratch.mit.edu internet sitesine giriyoruz. Girdikten sonra şu Scratch ikonunun hemen sağ tarafındaki oluştur butonuna bir kez tıklıyorum. Ve kodlama platformum buraya geliyor. Şuradan çarpıya basıyorum, kapat butonuna basıyorum. Kedimiz varsayılan olarak çiftlikte vardı. Bu kedimiz kalsın. Arka plan dekorunu değiştirmek için sağ alt kenarda bulunan sahne bölümündeki şuradaki bir dekor seç butonuna bir kez tıklıyorum. Şuradaki menülerden bina dışı bölümünü seçiyorum. Çiftliği ifade eden şuradaki farm dekorunu alıyorum. Çift tıklıyorum. Bakın geldi. Kedimi de silelim isterseniz. Öncelikle ekleyeceğim hayvanları teker teker belirleyelim. Yine yeni kukla seç butonuna bir kez tıkladım. Menülerden hayvanlar menüsüne geldim. Şöyle bir bakıyorum. Evet, kedimiz vardı. Çift tıklıyorum. Kedimizi aldım. Yeni bir kukla seç butonuna tıkladım. Civcivimizi üzerine geldim. Çift tıkladım. Bu da geldi. Bunun da yeri şurası olsun. Tekrar yeni kukla seç butonuna tıkladım. Hayvanlar menüsüne geldim. Buradan sırayla bakıyorum. Köpek. Ben bunu seçiyorum. Dog 2. Köpeğim çok büyük ama bunu küçültmek için ne yapıyordum arkadaşlar? Buradaki büyüklük %100 kısmında bunu %70 olarak değiştireyim. Büyüklüğün sonuna geldim. Siliyorum. 70 yazıyorum ve Enter butonuna basıyorum.
Evet. İsterseniz burada isimlerini de değiştirebilirsiniz. Ama ben değiştirmeyeceğim bu derste. Yeni kukla seç butonuna tıkladım. Hayvanlara geldim. Evet. Sonraki kuklamız ördek. Ördek de şurada dursun. Tamam. Yine yeni kukla seç butonuna tıkladım. Hayvanlara geldim. Bakın şurada tavşan var. Tavşanı aldım. Evet. Yeni kukla seç butonuna tıkladım. Hayvanlara geldim. At. Atı aldım. At oldukça büyük. Ne yapacağım? Küçültüyorum. Atın büyüklüğünü %70 oranında küçülteyim. Enter butonuna bastım. Çok güzel. Şurada dursun atımız. Yeni kukla seç butonuna bir kez tıkladım. Evet. Bir de kuş. Kuşumuzu alalım. Kuş da çok büyük. Bunu da %50 oranında küçülteyim. Ve kuşu da şuraya konumlandırayım. Evet. Ve son olarak bir tane daha hayvan seçelim. Horoz. Horozumuz neredeydi? Evet. Horozumuzu da alalım ve şuraya konumlandıralım. Bir de insan vardı arkadaşlar. İnsan kuklası seçeceğiz. Sol taraftan insanlara tıkladım. Ve buradan herhangi bir tanesini alabilirsiniz. Ben şu kuklayı aldım. Evet, insan kuklasını aldım. Şimdi isterseniz öncelikle hayvanlardan gidelim. Hayvan kuklalarının üzerine bir kez tıklandığında bu hayvana ait isim ses olarak, ses dosyası olarak yüklediğimiz ses dosyasından sesin çıkmasını sağlayacaktık. Kediden başlayalım. Kedi kuklasından kod yazmaya başlayalım. Kedi kuklasından tıklıyorum. Bakın şu anda kedi kuklası seçili. Kedi kuklasına tıkladığım anda kedi sesinin çalmasını istiyorum. Bakın bu çalma işlemi mikrofon sayesinde olacak. Bilgisayarımdaki mikrofon sesimi algılayacak ve Scratch'e bunu kaydedecek. Olaylar menüsüne gelelim. Olaylar menüsünden bu kukla tıklandığında kodunu alıp sağa doğru sürüklüyorum. Biraz büyüteyim kodumu. Evet.
Bakın, kediden ses çıkacağı için sesle ilgili olan menü nedir? Ses menüsü. Evet, ses menüsüne geldim. Burada miyav sesini bitene kadar çal ve miyav sesini çal kodları var. Önceki derslerde bunun ayrımından bahsetmiştim. Burada en üstte bulunan miyav sesini bitene kadar çal kodunu alıp bu kukla tıklandığından hemen altına sürüklüyorum. Şimdi bir test edeyim. Kedi kuklasına bir kez tıkladım. Bakın miyav sesi çaldı. Miyav sesi çaldı. Çok güzel. Burada çalmasının nedeni şuradaki tetikleyicinin hemen altında miyav ses dosyasının bulunması. Halbuki ben bunu değiştirmek istiyordum. Mikrofondan istediğim bir cümleyi kurup ya da kelimeyi söylediğimde bunu kaydedebilecek. Şimdi miyav sesinin aşağı açılır okuna bir kez tıklıyorum. Bakın burada kaydet diye bir kısım var. Kaydet kısmına bir kez tıkladım. Evet, şöyle bir panel geldi. Şimdi arkadaşlar, kaydet butonuna bastığım anda sesi kaydetmeye başlayacak. Tekrar bastığım zaman ise kaydetme işlemini durduracak. Ben şimdi kedi diyeceğim. Kedi. Kaydı durdur dedim. Bir çal butonuna tıklayayım.
Kedi.
Evet, ardından kaydete tıklayayım. Şimdi sesler bölümündeyim. Dikkat ederseniz kod kısmına gelmek için kod bölümüne bir kez tıklamam gerekiyor. Bu kukla tıklandığında artık miyav sesini çalmayacak. Ne sesini çalacak? Miyav sesinin miyav yazısının hemen sağındaki aşağı açılır oka bir kez tıklıyorum ve az önce kaydetmiş olduğum recording 1 sesini çalmasını istiyorum. Evet. Şimdi kediye tıklıyorum.
Kedi. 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 Kedi.
Benzerini köpek için de yapalım. Köpeğe tıkladım. Olaylar menüsüne geldim. Bu kukla tıklandığında kodunu aldım. Ses ekleyeceğim. Ses menüsüne geldim. Dog 1 sesini bitene kadar çal kodunu alıyorum. Ama bakın bu şekilde köpek ses çıkarmayacak. Köpek sesini, yani köpek kelimesini ses dosyası olarak buraya aktarmasını isteyeceğim. Dog 1 yazısının hemen yanındaki sağ açılır aşağı oka bir kez tıklıyorum. Burada kaydet diye bir kısım geldi. Kaydet'e tıkladım. Evet. Şimdi kaydedeceğim. Köpek.
Kaydı durdur dedim. Bir çalayım.
Köpek.
Evet. Kaydet butonuna bastım. Arkadaşlar dilerseniz buraya bu ses dosyalarına isim de verebilirsiniz. Varsayılan olarak recording 1 olarak yazılıyor. Kaydediliyor. Bunu recording 1 değil de köpek olarak değiştireyim ben. Ve enter tuşuna bastım. Kod kısmına geldim. Şimdi şuradaki aşağı açılır oka tıklıyorum ve köpeği seçtim. Evet.
Köpek, kedi, köpek, kedi.
Evet, benzer uygulamaları diğer hayvanlar için de yapıyorum. Hemen hızlıca yapacağım. Ördekteyiz. Olaylardan bu kukla tıklatılınca ses menüsüne geldim. Duck sesini bitene kadar çal ama bakın bunu değiştirmek istiyordum. Aşağı açılır oka tıkladım. Kaydete bastım. Ördek kaydettim. Buradaki recording 1 ses dosyasını ördek olarak değiştiriyorum. Kod kısmına geldim. Kod kısmına geldikten sonra şuradaki kodu değiştirmeyi unutmayın. Varsayılan olarak duck sesiydi. Aşağı açılır oka tıkladım ve ördek olarak değiştirdim.
Ördek, köpek, kedi, ördek.
Sıra geldi civcive. Olaylardan bu kukla tıklandığında sesten çift sesini bitene kadar çal. Kaydet kısmına geldim. Civciv
Civciv.
Kaydete tıkladım. Kod bölümüne geldim. İsterseniz bunu civciv olarak değiştirebilirsiniz. Record 1'e. Değiştirelim hatta. Civ, civ. Kod kısmına geldim. Buradan civcivi seçiyorum. Tavşan. Tavşana gelelim. Olaylardan bu kukla tıklandığında sesten pop sesini bitene kadar çal kodunu aldım. Kaydete tıkladım. Tavşan. Kaydet dedim. Recording 1 yazısını tavşan olarak değiştiriyorum. Enter tuşuna bastım. Onaylamak için kod kısmına geldim. Şuradaki pop yazan yazıyı tavşan olarak değiştiriyorum.
Tavşan, tavşan, civciv, ördek.
Evet. Ata gelelim. Olaylardan bu kukla tıklandığında ses menüsündeyim. Horse sesini bitene kadar çal. Normalde bu şekilde çalacak. Bakın horse sesi. Ama ben ne yapacaktım? At diye kayıt edecektim. At.
Bir test edeyim.
At.
Çok güzel. Buradaki recording 1'i alıp at olarak değiştiriyorum. Kod kısmına geldim. Yine buradan atı değiştirdim. Horoz. Horozdayım. Olaylardan bu kukla tıklanılınca bakın horoza kodu yazıyorum. Buradan da görebiliyorsunuz. Mavi bir kenarlarda çizgi var. Yine şurada da horoz simgesi var. Ses menüsüne geldim. Pop sesini bitene kadar çalı aldım. Buradan kaydet diyorum. Horoz. Kaydı durdur. Horoz. Enter'a bastım. Kod kısmına geldim. Şuradan horozu seçiyorum. Son olarak kuştayım. Mesela buraya olaylardan bu kukla tıklanıldığında ses menüsüne geldim. Bird sesini çal. Normalde bu şekilde. Kaydet butonuna tıkladım. Burada bir hatta bilerek bir yanlışlık yapayım. Diyelim ki papağan olarak kaydedeceğim bunu. Papağan. Kaydı durdur dedim.
Papağan.
Evet.
Papağan.
Bu sesi silmek isterseniz arkadaşlar direkt çarpıya basıp tekrardan ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Bunun için de şöyle bir yöntem var. Bakın aşağı kısımda şurada bir menü var. Buton var daha doğrusu. Burada mikrofon simgesine bir kez tıkladığınız anda ses kaydetme işlemini gerçekleştirebileceğiniz panel buraya da geliyor. Kuş. Evet, bunu da kuş olarak değiştiriyorum. Enter tuşuna bastım. Kod kısmına geldim. Buradan unutmayalım. Bird sesi artık değil. Nedir? Kuş sesi olarak değiştirdim. Dekorumda yer alan tüm hayvanlara yönelik kodları tamamladım. Dilerseniz bir tam ekran yapalım.
Kedi, köpek, ördek, civciv, tavşan, at, horoz, kuş.
Evet. Her bir kuklanın üzerine bir kez tıkladığımda Scratch'te kaydetmiş olduğum ses dosyası çalmaya başlıyor. Fakat buraya bir insan kuklası da eklemiştim. Çalışmaya yani animasyona başlar başlamaz buradaki insan kuklası bu uygulamanın ne uygulaması olduğunu, ne ifade ettiğini içeren bir cümle kurması gerekiyor. Şimdi ona kod yazmaya başlıyorum.
Tam ekrandan çıkıyorum. Bakın şu anda insana herhangi bir kod yazmadım. Bu insanın konuşması, bu insan yani çocuğun üzerine tıklandığında değil de bayrağa tıklandığı zaman ses dosyası çalmaya başlasın. O yüzden tetikleyicimiz olaylar menüsü içerisinde yer alan bu kukla tıklanınca kodu değil, en yukarıda bulunan yeşil bayrağa tıklandığında kodu olacak. Yeşil bayrağa tıklandığında dedi ki bu animasyon hakkında, bu uygulama hakkında küçük bir cümle kurmasını istiyorum. Bunu da yine sesli olarak söyleyecek. O yüzden ses menüsüne bir kez tıkladım. Ses menüsünde yer alan pop sesini bitene kadar çal kodunu aldım ve buraya sürükledim. Yine mikrofonu kullanarak bir kaydetme işlemi yapacağız. Pop yazısının hemen sağ tarafındaki oka tıklıyorum ve kaydete basıyorum. İsterseniz bu işlemi direkt sesler kısmından da yapabilirsiniz. Ama kolay olduğundan dolayı ben direkt şuradan da yapabiliyorum. Aslında sesler kısmından da şuradan da yapabilirsiniz. Kaydet kısmına geldim. Burada uygulamam hakkında küçük bir bilgi verecek. O yüzden küçük bir cümle kurmam gerekiyor. Merhaba çocuklar. Sevimli dostlarımızın üzerlerine tıklayarak isimlerini öğrenebilirsiniz. Evet, kaydımızı durdurduk. Ardından bunu kaydediyorum. İsmini değiştirebilirim. Tanıtım yazayım. Bu ses dosyasının ismi tanıtım olsun. Ve kod kısmına geldim. Evet. Şimdi arkadaşlar bayrağa tıklandığında tanıtım sesini bitene kadar çalmasını isteyeceğim. Buradan tanıtımı seçiyorum. Şimdi uygulamam bitti. İsterseniz bir test edeyim bunu. Tam ekran yaptım ve bayrağa tıklıyorum.
Merhaba çocuklar. Sevimli dostlarımızın üzerlerine tıklayarak isimlerini öğrenebilirsiniz.
Evet, çok güzel. Tekrar bayrağa tıklayayım.
Merhaba çocuklar. Sevimli dostlarımızın üzerlerine tıklayarak isimlerini öğrenebilirsiniz. Horoz, at, civciv, tavşan, ördek, köpek, kedi.
Evet arkadaşlar, güzel bir etkinlik oldu. Bizler hayvanlar için bunu uyarladık ama sizler ulaşım araçları, renkler, bazı kavramlar, bunlarla alakalı kodlama çalışmaları yapabilir ve arkadaşlarınıza, öğretmeninize bunları iletebilirsiniz. Ve kodlaması da aslında çok basit. Bakın her bir kuklada sadece iki farklı kod var. Bu kodları birleştirdiğimizde ortaya güzel bir çalışma çıktı. Bu çalışmanın bir benzerini sizler tarafından yapılmasını istiyorum. Ve yaptığınız takdirde çok güzel bir tekrar olacak sizler için. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.